Nasıl yanmam, nasıl ağlamam, her gün içip nasıl kahrolmam. Buluşmaya mani mi var? Bende yürek sende ne var? Korkma ben adam yemem. Dil ketiye dilete ez bona te nexaşım, ez bona te nexaşım.
Herkesin bir imparator şarkısı var hayatında.
Kesinlikle.
Sen hayatımızın rengisin İbrahim abi. O kadar önemlisin ki bizim için.
Teşekkür ederim.
Çok kıymetlisin Türkiye için. İyi ki varsın.
Sizler de iyi ki varsınız. Sevenler var olmasa sevilen kişinin bir anlamı kalmaz. Mehmet kardeşim, aklımdan benim geriye bakmamak gibi bir prensibim var.
Evet.
Yaptığım hatalarda kendimden aynaya bakıp özür dilediğim, kusura bakma, ikinci İbrahim Tatlıses, birinci İbrahim Tatlıses'e ihanet etti diyorum mesela. Şimdi geriye bakmak çok güzel bir şey değil. Geriye bakarsan önünde ne var, çukur mu var görmezsin. Bence hep ileriye bakmak lazım. Geride kalan anılarımızı tabii ki unutmayız. Örf adetlerimizi unutmayız.
Çünkü seni buraya getirenler o adımlar.
Ama bize kalleşlik, kahpelik, şerefsizlik yapan insanlara da dönüp geriye bakmak da istemiyorum.
Evet.
Çünkü geriye baktığın zaman çok pislik var. Onları temizlemeye kalksak temizleyemeyiz. Zaten kendi kendilerini temizleyemeyen insan hiçbir şey yapmamış, boş insandır. Gününden beri bana sahip çıktın. Neyimi beğendim bilmiyorum. Seninle bir alışverişimiz de olmadı. Seninle bir şeyimiz de olmadı. Gerçi birbirimize saygıda, kusurda hiçbir zaman eksik yapmadık. Radyom oldu, gelip çalışmadan gideyim maaş aldım benden. Hatta ve hatta öyle yanımda çalışıp çocuk doğuranlar bile benden ayrıldıktan sonra bir hafta sonra kuyumu kazmaya başladılar. Bunlar da oldu. Yanımda çalışan, müdürlük yapan arkadaşlarım bile gittiler. Ne hikmetse anlamadım. Tuz mu yok, ekmeğimde ekmek var da tuzu mu yok, tuzu var da ekmeği mi yok. Gününden beri sahiptirsin İbrahim Tatlıses'e gerçekten. Allah İbrahim Tatlıses'i ve İbrahim Tatlıses'leri sahipsiz bırakmasın.
Şimdi tabii İbrahim abi ben seni bugün sevmedim. Filmlerini izledim. Filmlerinde ağladım. Ben bugün sevmedim seni. Radyocu Gezegen Mehmet olarak sevmedim. Marangoz Mehmet olarak sevdim ben seni. Marangozhanede yatarken sevdim seni. Şu kliplere biraz daha özensen diyorum.
Abi sevmiyorum ben klip çekmeyi ya.
Böyle sanki silah zoruyla klip çektiriyorlarmış gibi sana.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yani eşi dostu topluyorsun sürekli.
Aynen öyle.
Arkadaşlar gelin.
Aynen öyle.
Kim varsa o anda yanında hep milleti topluyorsun, klip çekiyorsun.
Keyif alıyorum, öyle çalışmayı seviyorum.
Abi İbrahim abi bir tane o zaman senden benim bir ricam var.
Sinema tarzında çalışıyorum ya ben. Ne?
Bir tane böyle bizim için bir ne bileyim Türkiye'nin dünyanın en iyi yönetmenini çağır.
Nasıl mesele yani? Hiç kimseyi çağıramam. Hiç kimseyle çalışamam çünkü.
Sen yönet o zaman.
Nasıl bir klip istiyorsun mesela? Söyle ki.
Yani daha böyle bir
Ne? Ne modern?
daha böyle üzerine çalışılmış.
Yok abi boş ver ya o kadar. Klip ya 3,5 dakika sürüp geçip gidiyor ya Allah aşkına ya.
Zengin de dinliyor, fakir de dinliyor.
Aynen öyle.
Eğitimli de dinliyor, eğitimsiz de dinliyor.
Aynen öyle.
Popçu da dinliyor, cazcı da dinliyor.
Karman çorman ettim ortalığı. <laughs> Ortalığı karman çorman ettim.
Yani gerçekten tam bir Türkiye mozaiği.
Yemin ederim.
Sen insanları birleştiriyorsun. Kürdü de dinliyor, Lazı da dinliyor, Çerkezi de dinliyor. Herkes dinliyor seni.
Evet. Aynen dinliyor.